Ayrılmak isteyenlere neler yapılıyor?
Öyle bir şeyde e, bulunduğun zaman e, yakalanırsan eğer direktmen infaz edilir.
Evliydi, üstelik üç çocuk babasıydı. İstanbul'da seyyar satıcılık yapıyor, ailesini geçindirmeye çalışıyordu. Yani zor, sıkıntılı bir hayat yaşıyordu.
Gideceksin dağlardan, yani oralardan daha güzel bir yaşam var. Ne bileyim yani daha güzel bir e, e, hayat yaşarsın. E, gerekirse seni Avrupalara falan e, gönderme tavsiyelerinde bulunuyor. E, bu şekil genelde insanlara kandırılıp dağa gönderiliyor.
Tam da öyle oldu. Yoksulluğun derinliklerinde P K K oltasına takıldı. Bir gece kimseye bir şey söylemeden kapıyı çekip çıktı. Artık terör örgütünün bir üyesiydi. Gittiği kampta çok da iyi karşılanmıştı.
üç dört ay bu yaklaşık sürüyor. Bu örgütün içinden baktığın zaman örgütün o e, içindeki olan e, iğrenç olan şeyleri onları artık görebiliyorsun. Bu şekilde de pişman olmak istiyorsun, pişman oluyorsun. E, gelmek, gelmek istiyorsun, e, bu sefer de o imkanın olmuyor. E, bence bunu düşünüyorum. Benim tahmin ettiğim kadarıyla gelmek isteyen yüzde doksandır.
Aslında örgüte katıldıktan birkaç ay sonra yaptığı yanlışın farkına varmıştı. Ama ölüm korkusu onu dağdan inmekten alıkoydu. Tam dört buçuk yıl dağlarda gezdi. Alan sorumluluğuna kadar yükseldi.
Genelde kaçar kişilik gruplarla geziyordunuz?
Her grupta bazen en az olan sayı üç, üçtür. ona kadar da on bire kadar da çıkıyor. Şimdi gruplar küçüklüyor. Yani gittikçe küçülmeye bakılıyor. Örgütün genel bir tarzı şu an böyledir. Ne kadar az olursa o kadar daha iyi olduğunu şey yapıyor.
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz orada?
Ama pratik alanlarda çıktığın zaman e, çok sorun yaşanıyor. Aylarca, yıllarca, aylarca e, aç kalabiliyorsun. Artık yani örgütün e, savaşacak pek fazla gücü kalmadı. Şu anda İran devleti e, örgüte bunu teklif ediyor açık açık. E, diyor ki yani sen e, P J K'yı feshet, e, aynı eskisi gibi ilişkilerimizi devam edelim. Bütün ihtiyaçlarını karşılayın. Kendi çıkarları içindir. Mesela bir örnek e, verelim. E, sınır üzerindeki olan e, karakollar E, gerçekten bir örgüt elemanı rahatlıkla girip çıkabilir. Bizzat yani ben kendim e, İran karakol komutanının sınır üstündeki karakol komutanını görüş, görüşmüşüm ve talimat ben